Mide botoksu fikri aynen diğer tarafa uygulanan botokslar gibi midenin içine endoskopik yöntemle, yani ağızdan girerek bir hortum aracılığıyla mide duvarına botoksu yapma fikri aslında diğerlerinden çok farklı bir, diğer botoks enjeksiyonlarından çok farklı değil. Amaç oradaki kasların çalışmasına engel olup midede yiyeceğin kalma süresini uzatma ve tokluk hissini arttırma. Mide boşalmasını arttırma. Ama teoride bu kadar iyi olan şey pratikte gerçekten işe yarıyor mu? Sadece bilimsel sonuçlarla ilgili size birkaç bilgi verebilirim. Yapılmış çalışmalar ki bunlar kontrollü çalışmalar, yani bir gruba sadece mide botoksu yaparken verilirken diğer gruba sadece serum, düz serum, düz tuzlu su çözeltisi enjeksiyonları yapılmış. Yani hastalar bunu bilmiyorlar tabii. Bu grup ne aldığını bilmiyorken öbür gruba da ne olduğu söylenmiyor ve takip ediliyor. Takipte sonuçlarda aralarında bir fark yok. Demek ki yani suda, suda yaptığınızda aynı sonucu alıyorsunuz. Buna da placebo etkisi diyoruz. yüzde yirmi hastanın kilo verdiğini, yüzde sekseninin kabaca hiçbirinde işe yaramadığını söyleyebilirim. Belki anlık etkiler dışında. Ama uzun vadede iki grup arasında bir fark olmadığı bilimsel olarak kanıtlanmış. Bir diyetten bağımsız bir mide botoksu uygulaması yok. Yani illaki bir diyet de bununla beraber etki, ekleniyor. Yani diyet mi bu işi yaptı yoksa botoksun kendisi mi bu faydayı sağladı? Bu konuda sonuç bulmak kolay olmayacak.